<coughs> Kanka baksana. Abi iyi misin? Sana yardıma geldim. Onlardan intikam alacağım. Çünkü çok hasar aldım. Biliyorum patron. Birini çağıracağım, gelecek biraz sonra. Ne? Kimi çağıracaksın lan? Dur, sakın ona zarar verme, seni çok kötü yaparım. Gidin lan buradan. Ben başkanınızım. Aa, tamam patron, tamam tamam. Hmm. Gitti. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Sen gel bakayım buraya. Kanka bizi buldu. Like like. Beni yine gördünüz. Bu kim? Biz ekip. Onlardan büyük bir savaş yapacağız.